Merhaba, Deepak Chopra ile Bolluğun yirmi bir Günü adlı meditasyon çalışmasının altıncı gününe hoş geldiniz. altıncı gün, Başarının Tohumları. Hayatımızda başarı için gerekli olan tüm bolluğa sahibiz. Ama genellikle sevgimizi, neşemizi, sağlığımızı ve aklımızı ve diğer olumlu niteliklerimizi kendimizi başka biriyle veya başka bir şeyle karşılaştırarak ölçeriz. Belki de şunu söyleriz: Güzel bir ilişkim var ama arkadaşlarım kadar sevgi dolu bir ilişki değil. Ya da hoş bir evde yaşıyorum ama kardeşiminki kadar büyük değil. Ya da iyi bir işim var ama iş arkadaşlarım kadar para kazanmıyorum. Bu tür karşılaştırmalar pozitif bakıştan uzaktır ve kişi kendi değerini sürekli olarak başkalarıyla kıyaslar. Ama bolluk içeren bir hayat kendinizi dışarıyla kıyaslamak değildir. Aksine her an başarı tohumlarına erişebilmemiz ve mutlu ve başarılı olmamız için ihtiyaç duyduğumuz her şey yarattığımız bilgi birikimiyle gerçekleşir. Şu an dünyanın her yanında pek çok insan zor zamanlar yaşıyor. Aksiliklerle karşılaştığımızda bazen sanki hiçbir zaman başarı elde edemeyeceğimizi düşünürüz. Aslında yine de her bir zorluk ya da yenilgide başarı tohumları vardır. Her durumda zorlukların üstesinden gelmek için, sorunlara karşı yaratıcı çözümler bulmak için önceliklerimizi yeniden belirler, seçeneklerimizi araştırırız. Bir kez bunların üstesinden gelecek gücü kendimizde bulup dikkatimizi yeni olasılıklara yoğunlaştırırsak, mücadele etmemiz gereken şeylerin pozitif yanlarını görebiliyoruz. Ve bolluk için olasılıklar sonsuzdur. Sahip olabileceğimiz şeylerin sınırı yoktur. Sizi zorlayan her bir durum hakkında tek tek durup düşünün ve size daha çok bolluk sunacak olan başarının tohumlarını bulun. Meditasyonumuza hazırlanırken çok önceden saçılmış olan bolluk tohumları sayesinde şimdi bizim de hayatımızın içinde olduğu görkemli bolluk ziyafetini düşünelim. Ve şu düşünceye odaklanalım. Dilediğim her şey benim için. Dilediğim her şey benim için.
Ve şimdi meditasyona başlayalım. Lütfen rahat bir pozisyon bulun. Ellerinizi kucağınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. Bu anda içinize dönün. Yüksek benliğinizle bağlantıda olduğunuz, içinizdeki huzurlu ve dingin merkezi bulun. Tüm düşüncelerinizi bir kenara bırakın ve nefesin içeri ve dışarı akışını gözlemlemeye başlayın. Her nefes alış ve verişinizle kendinize daha gevşemiş, daha rahatlamış, daha huzurlu olma izni verin. Nazikçe bugünün Sanskritçe mantrasını tekrarlayın. Zihinsel olarak tekrarlayın ve zahmetsizce akışa bırakarak içselleştirin. Ram, Ram, Ram. Dilediğim her şey benim içimde. Ram, Ram, Ram. Sadece zihninizden tekrarlayın. Ram, Ram, Ram. Düşüncelerinizin, bedeninizdeki hislerin, çevredeki seslerin sizi rahatsız ettiğini fark ettiyseniz, basitçe zihninizi mantrayı tekrarlamaya yönlendirin. Ram, Ram, Ram. Lütfen siz şimdi meditasyona devam edin. Zamanı ben tutuyor olacağım ve sonunda mantrayı bırakma zamanı geldiğini anlamak için yumuşak bir zil duyacaksınız.
Şimdi mantrayı bırakma zamanı. Lütfen farkındalığınızı bedeninize verin. Yavaş ve derin nefes alıp vererek bir an dinlenin.
Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın. Gününüze devam ederken dinginliği de beraberinizde hissedin ve günün sözüne odaklanın. Dilediğim her şey benim içimde. Dilediğim her şey benim içimde. Dilediğim her şey benim içimde. Namaste. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.